Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Şu bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rol uçakçılık oynayacağız. Tabii ki bu role geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Eh, sonunda geldik ve su tavşanım. Ay evet ya. Arkadaşlar bekleyin birazcık, bir bir şey yapmayı unutmuş olabilirim. Neyse. Pardon, biletimiz nerede? Biletiniz mi? İlk önce bağınızı koyun. Of. Tamam ya, her zaman da böyle işler. Biliyoruz zaten. Alt tarafa bir koyacağız. Allah Allah. Alın da yani biletimiz. Oh, sağ olun. Hı. Ne güzelmiş. Ay şarkı da ne güzelmiş. Gel su tavşanı şimdi sen gelmişsin. Evet sahip. Neyse, olmaz. Ya bak, tatile gidiyoruz. Çok heyecanlı değil misin? Değilim sahip, değilim. Ah bak uçuyorum. Ay keşke Feyyaz da gelseydi ya. Of, öyle istemedi. Ama küçük oldum. Neyse. Şimdilik yeterli. Bir haftası zaten en Tayland'a kaçacakmış. Bir hafta zaten Tayland'da. Çok üzücü. Of ya. Hayır, benim bir zor duydu. Ay o zaman uzaklaşalım, gel. Gel uzaklaşalım. Şöyle gel. Öyle. Öyle. Evet sayın seyircilerimiz. Uçak kalkmak üzeredir. Lütfen emniyet kemerinizi bağlayınız. Ben şöyle bağlayayım. Bekle ben su tavşanı benim sıkıştım. Geliyorum. Ay öyle.
Öyle. Hı. Neyse küçük bir. Aa, neyse ya. Hakkımı değiştireyim. Aa, aa patı varmış. Aa, patı patı. Ay ne zaman gideceğiz? dokuz saat sonra. Yok ne dokuz saat ya? Bu nasıl bir şey saçma. Dayan işte. Oldu, oldu, no, ve. Hey, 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 hey. Araba ve. Ay, ay geldik, uçağımız kalmıştır. Gibi bulumu da alayım. Ne erkek? Olsun. Alıyorum bavulumu. Ekliyorum. Ay geldim geldim taksi. Ay ne kadar güzel bir yere geldik. Ay. Sen yoruldum. Oraya sen yine diyorsun. Ah bak kiraladığım yer duruyor. Ah dünya vermiş. Ah gel seni hadi artık yatıralım değil mi? Hadi yat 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 yat. Hı, tamam. Ay ben de bari havuza gireyim. Ama ilk önce giyineyim. Giyinme yeri. Heh tuvalet. İnşallah tuvaletler kapalı da. Heh gireyim ben. Heh hazırım. Kapıyı aç. Açıl susam açıl. Ha açıldı. Ay dağılmak istiyorum. İlk önce suya bakayım. Oy çok soğuk. Ay girdim. Gulu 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 gulu. Ay öge bölmüş Türkiye'de. Gulu gulu gulu. Ay. Hmm. Ay şu parkta çok eğlenceli görünüyor. Parka gideyim de.
Ya ya ya.
Ay şöyle kıyayım. Ay çok güzelmiş. Watching. Gulu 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 gulu. Tam böyle.
Ay ay akşam çok uykum geldi vallahi uyusun geldi. Yanımızda yedik pijama. Öyle.
Ay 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 ay.
Başlayayım. Hı. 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 Sabah olur. Sabah olur. Ay hazırlanmamız gerekiyor değil mi? Hemen. Hemen şöyle. Öyle. Hadi hemen. Gel şu tavşana. Hemen yemeğimizi yiyelim. Hemen gezelim.
Ay ay.
Hmm. Hadi gidelim artık. Hadi bay bay. Hadi bay bay burası. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bunun devamı gelmesini istiyorsanız sadece on like, on like atmanız yeterli. Evet, on like çünkü neden? Yani öyle istiyor canım. O yüzden. Ve ikincisi gelecek. Evet, devam edeceğiz böyle şeylere. Ve arkadaşım Feryal'in kanalında öneriyorum. Ona da abone olun. Hadi bay bay.